Geçti. yüz dönümlük atıl arazi tarım alanına dönüştürüldü. Labirent yapıldı.
Kanada, Amerika Birleşik Devletleri ve Polonya'da popüler olan Mısır Labirenti Türkiye'de ilk olarak İstanbul Ağva'da.
İstanbul Ağva'da azalan tarım alanlarıyla mücadele için yeni bir proje hayata geçti.
yüz dönümlük atıl arazi tarım alanına dönüştürüldü. Bir labirent yapıldı. Ziyaretçiler hem eğlendi hem de üretimi yakından gördü.
Mısır tarlası nasıl bir labirente dönüştürülmüş? Şimdi bakalım ayrıntılara.
Olan Mısır Labirenti Türkiye'de ilk olarak İstanbul Ağva'da kırk dönümlük mısır tarlasına kuruldu.
İlk Mısır Labirenti İstanbul'da açıldı. yüz dönümlük araziye kurulan etkinlik alanında hem çocuklara hem yetişkinlere yönelik farklı etkinlikler bulunuyor.
Tarlasına labirent açıldı, kırk dönümlük arazi etkinlik alanına dönüştü.
Kaybolduk ya. Kaybolduk.
Kimi mısırların arasında kayboldu, kimi de doğanın keyfini çıkardı.
Hep beraber karar alıp çok ciddi bir çalışmanın içerisine girip bu bölgeyi tarım arazisine kazandırıp böyle bir etkinliği hayata geçirdi. Bir dönemde yapılabilecek aileyle beraber en güzel etkinliklerden biri olarak karşımıza çıktı. Ee, bu vesileyle de çocuklarımı eğlendirmek için aslında yaptım ve şu anda herkesin eğlendiği bir ortama dönüştü.
Burası atıl bir araziydi. yirmi beş yıldır ekilmiyordu. Burayı tarıma kazandırmış olduk aynı zamanda ve ekip biçip bu hale getirdik.
Labirente gelen ziyaretçiler boyları üç metreyi aşan mısırlar arasında yollarını bulmaya çalışıyor. Bu sırada pek çok konsepte etkinlikler de düzenleniyor.
Burası labirente dönüştürülmüş bir mısır tarlası. Daha önce Amerika'da, Kanada'da örnekleri görüldü. Üç girişimci o labirenti Türkiye'ye de getirdi. Biz de o labirente geldik ve çocuklara sorduk. Bakalım çocuklar eğlenmiş mi?
Çok eğlendim, çok güzeldi.
Eğlendik mi?
Çok eğlendim.
Aileler de çocukları kadar mutluydu.
Nasıldı içerisi?
Mükemmeldi, çok güzeldi. Böyle organizasyonları daha çok görmek istiyoruz.
Gerçekten çok çok güzel. Hani hazine bulma, işte hani ata binme e, gibi birçok aktivite var. E, oğlum da zaten heyecanlı, şimdi hazineyi bulacağım, madalyayı ben alacağım anne diyor.
Labirent salgın döneminde açık hava etkinlik alanlarına olan ihtiyacın artmasıyla ortaya çıktı.
Mısır labirentleri kendi arasında sosyal mesafeyi sağlıyorlar ve devasa yüz dönümlük bir arazinin içerisindeyiz açık alanda. Oldukça pandemiden de uzak kalabileceğimiz bir etkinlik olarak karşımıza çıktığı için bu etkinliği gerçekleştirme kararı.
Uçsuz bucaksız mısır tarlaları içinde bir labirent. Yanı başında sapsarı ayçiçekleri ve turuncu balkabakları. Görüntüler Türkiye'nin ilk mısır labirentinin kurulduğu Ağva'dan. Büyük şehirlerde yaşayan insanlara farklı deneyimler için olanak da sağlıyor.
Çünkü metropollerde yaşıyoruz. Doğayı, tarımı, çiftçiliği merak ediyoruz, dokunmak istiyoruz, hissetmek istiyoruz ve bu duygularımızı bu tür etkinlik alanlarıyla karşılıyoruz.
Özellikle çocuklar Mısır labirentinde eğlenceye doyamadı.
İlk önce labirente gittik biz kardeşimle. Ondan sonra ata bindik.
Ee, oyun oynadık çok fazla. Çok zevkliydi.
Do you ever feel you don't get out what you're putting in? All your hopes and efforts are all in vain. Who will pick you up when you've lost everything?